Türk medyasının değerli mensupları, saygıdeğer Türk kamuoyu, Zafer Partisi'nin haftalık olağan basın toplantısı için huzurunuzdayım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bolu'daki turizm ruhsatlı Kartalkaya otel yangınında yaşamını yitiren otuz altısı çocuk yetmiş sekiz yurttaşımızın acısı halen daha yüreğimizi yakarken turizm ruhsatlı oteli ruhsatlandıran Turizm ve Kültür Bakanlığı'nın başındaki Bakan Mehmet Ersoy hiçbir sorumluluğu yokmuşçasına bakanlık koltuğunda oturmaya devam ediyor. Mehmet Ersoy'un bu kızarmayan yüzü makam hırsıyla belki açıklanabilir. Fakat Turizm Bakanı Mehmet Ersoy'u o makamda tutmaya devam eden Cumhur İttifakı hükümetinin başı olan Sayın Tayyip Erdoğan'ın Mehmet Ersoy'daki ısrarı ve inadının altında yatanın ne olduğunu merak ediyoruz. Turizm Bakanı Mehmet Ersoy'u imtiyazlı, ayrıcalıklı kılan özelliği nedir? Mehmet Ersoy'un bakanlık görevinden alınması çokça gecikmiş bir karardır. Gecikme kavramı gerçi A K P hükümetinin adeta reklam yüzü olmuş, alameti farikası olmuştur. Bir tarafta oteli yakan yangının soğuması için bilerek geciktirilmiş bilirkişi raporu var. Diğer yandan halen daha açıklanmamış, geciken Ümit Özdağ'ın savcılık iddianamesi var. Sayın Genel Başkanımızın gözaltına alınmasının ve tutuklanmasının üzerinden elli gün geçtiği halde tutuklanmasına sebep olan savcılık iddianamesinin halen daha hazırlanabilmiş olması, hazırlanamamış olması, hazırlanıp mahkemeye gönderilmemiş olması, tutukluluğun cezaya döndürüldüğü şeklinde bir düşünceyi yaygınlaştırıyor. Sayın Adalet Bakanı'nın ve adliyenin dikkatine sunmak istiyoruz. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ'ın siyasetten el çektirilerek, uzaklaştırılarak Silivri Mahpushanesi'nde tutulmasını daha ne kadar süreyle uzatacaksınız? İddianameyi daha ne kadar süreyle geciktireceksiniz? Görmüyor musunuz? Biz Zafer Partililer yola getiremeyeceğiniz, boyun eğdiremeyeceğiniz Türk milliyetçileriyiz. Memlekette herkes için hak, hukuk ve adalet mücadelesi vermekten geri durmayacağız.
A K P hükümetinin toplum üstünde kurmuş olduğu baskıyla muhalefete sistematik şekilde yargının bazı unsurları tarafından düşman ceza hukuku uygulanmakta olduğu bizim üzerimizdeki yapılanlardan örnekle toplumda artık yerleşik kanaat haline gelmeye başlamıştır. Fakat buna rağmen yine de ne Zafer Partisi ne de Türk toplumunu sindirebildiniz. Siyasi rakipler olarak bizi zindanlara hapsederek yenemezsiniz. Siyasi rakiplerinizi sandıkta yenmeyi denemelisiniz. Siz bize siyasi tuzaklar kurdukça Türk seçmeni bize, Zafer Partisi'ne sahip çıkıyor. Değerli Türk kamuoyu, bir başka hususu ele almak istiyorum. A K P hükümeti bilindiği gibi bugüne kadar her şeyin büyüğünü, heyulasını, devasa olanını yapmakla övünürdü. Nitekim bu inşaat işi cezaevi yapımında da bu şekilde sürdü. A K P hükümeti inşa ettiği devasa cezaevleriyle övünüyordu. Cezaevlerindeki kapasite yapılan bütün düzenlemelere rağmen aşılmış. Kapasite fazlası hükümlü ve tutuklu sayısı yaklaşık yüz bine ulaşmıştır. Fazla sayı yüz bine ulaşmış. Adalet Bakanlığı'nın son verilerine göre kapasitesi iki yüz doksan beş bin olan cezaevlerinde şu anda üç yüz doksan iki bin hükümlü ve tutuklu bulunuyor. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç tarafından adına af denilmeyen ancak tutuklu ve hükümlülerin salı verilmesini sağlayan bir dizi düzenlemeye rağmen cezaevlerindeki azalma, yoğunluk azalmamış, fazladan yüz bin hükümlü ve tutukluyu barındırır olmuştur. Şimdi ise hükümet, Adalet Bakanlığı yeni bir infaz düzenlemesine gidiyor. Yeni infaz düzenlemesinin onuncu yargı paketine konması tasarlanıyor. onuncu yargı paketinde yeni bir infaz düzenlemesi. Bu haliyle de bu fazladan yüz bine yakın hükümlü ve tutuklunun, daha doğrusu tutuk, e, hükümlünün bu infaz yasasından yararlanması ve salı verilmesi bekleniyor. Ancak başlangıçta bu onuncu yargı paketi hazırlanırken başlangıçta hiç hesapta olmamasına rağmen yirmi iki Ekim'de duyurulan ikinci çözüm ihanet süreciyle birlikte P K K tarafının da hukuki boyut gereklidir koşuluyla birlikte onuncu yargı paketinin <clears throat> terör suçlarını da kapsayan, terör suçlarını da kapsayan bir affa dönüşüp dönüşmeyeceği A K P hükümetinden cevabını beklediğimiz bir sorudur. Terör suçlarını da kapsayan bir af çalışması onuncu yargı paketinin içine sokulacak mı? Devasa cezaevlerinin kapasitesi yetmeyince, değerli Türk kamuoyu, ülke coğrafyasının tamamını adeta bir hapishaneye çevirmek istercesine memleketin Avrupa sınırına, ülkenin batısındaki sınırına, Türkiye-Yunanistan sınırına tam sekiz buçuk kilometre uzunluğunda bir duvar örme kararı alındığından Göç İdaresi Başkanlığı'nın yaptığı açıklamayla haberdar olduk. Evet, Türkiye-Yunanistan sınırına sekiz buçuk kilometre uzunluğunda bir duvar örüyoruz. Tahmin edilebileceği gibi bu duvarın işlevlerinden biri de Türkiye üzerinden Avrupa'ya geçmesi olası yasa dışı kaçak nüfusu ön-, önlemektir. Avrupa'dan Türkiye'ye böyle bir tersine göç olmayacağına göre Türkiye'den Avrupa'ya doğru yönelecek olan olası yasa dışı kaçak nüfusu, düzensiz göçü önlemek için bu duvarı biz örüyoruz. Avrupa Birliği için büyük bir özen gösteriyoruz sınırlarını korumak için. Avrupa Birliği için gösterilen ve uygulanan bu özenin, duyarlılığın Türkiye için de gösterilmesini istediğimizde Zafer Partisi olarak anti-hümanist suçlamalara maruz kalmıştık. Avrupa Birliği'ne verdiğiniz yasa dışı, düzensiz göç ile mücadele hizmetini Türkiye'nin içine gelindiğinde ensar muhacir güzellemesi yapılmadan aynı hassasiyetle aynı hizmetin verilmesini istiyoruz A K P hükümetinden. Bunu bekliyoruz. Türkiye'de barındırıp bakmak zorunda kaldığımız sayıları on üç milyonu bulan yasa dışı kaçak nüfus ile geçici koruma altındaki Suriyelilerin Türk nüfusunun Türk ekonomisinin üzerine yüklemiş olduğu ağır fatura, fakirleşen Türk halkının artık daha fazla taşıyamayacağı bir yüktür. Düzensiz göçün yol açtığı bu yasa dışı kaçak nüfusun doğurduğu bir diğer büyük tehlike ise Türkiye'nin toplumsal yapısının, nüfus yapısının, demografisinin bozulmasıdır. Ayrıca bu kaçak nüfus ürkütücü boyutta asayiş, güvenlik sorunu oluşturmakta, doğurmaktadır.
Avrupa Birliği'nde değerli basın mensupları, son yıllarda yapılan seçimlerle birlikte Avrupa Birliği'nde hükümetler el değiştiriyor. Avrupa Birliği'ni oluşturan ülkeler içerisinde hükümetler el değiştiriyor. Hükümetlere düzensiz göç ve kaçak politikalarına karşı çözüm içeren politikaları olan siyasi partiler hükümetlere getiriliyor. İş başına getiriliyor Avrupa Birliği'nde. Avrupalı seçmen kendi milli varlığı ve ülkesinin ulus devlet kimliğini korumak için gerekli, olması gereken hassasiyeti gösteriyor ve hükümetleri değiştiriyor. Türkiye'de ise bu sorunu, düzensiz göçmen sorununu besleyen A K P hükümetinin iş başında kalması ülkemizin zararınadır. Zafer Partisi olarak bizim dileğimiz, beklentimiz ve çabamız Türk seçmeninin Avrupa Birliği'ndeki kendi millet varlığını sahiplenen seçmen davranışını örnek almasıdır. Bunun için bilgilendirmeye, bilinçlendirmeye ve çalışmaya Zafer Partisi olarak devam edeceğiz. Cumhur İttifakı iktidarı Suriye'deki rejim değişikliğini bildiğiniz gibi bir fetih olarak Türk kamuoyuna sunmuştu. Bunun bir fetih olduğunu söylemişti. Şimdi bu bir fetih olarak adlandırıldığına göre Türkiye'deki misafirlikleri oldukça uzun süren ve hatta geçiciliği kalıcı hale dönüşmeye başlayan Suriyelileri artık kendi vatanlarına, o fethedilmiş topraklara geri göndermelidir. Nasıl ki Filistin Filistinlilerindir ve orada yaşamalıdır, aynı şekilde Suriye Suriyelilerindir ve Suriye'de yaşamalıdırlar. Değerli Türk kamuoyu, ülkemiz yirmi iki Ekim'den bu yana yaklaşık beş aydır etnik bölücü terör örgütüyle kurulan pazarlık masasıyla meşgul ediliyor, oyalanıyor. A K P hükümetine ikinci kez dayatılan bölücülükle açılım sürecinde sürece dahil olanlar bile ne yazık ki sürecin yol haritasını tam olarak bilmiyor. Yani Türkiye'nin kaderini değiştirecek, Türkiye'yi dönüştürecek, belki de başkalaştıracak projeyi İmralı'daki bebek katili biliyor. Yabancı ülkeler biliyor. Kandil'deki terör baronları biliyor. Barzani biliyor fakat Türk halkı bilmiyor. Pazarlığın içeriği, detayı çünkü Türk vatandaşlarından saklanıyor.
Terörist başı Öcalan ikinci ihanet sürecini Suriye'deki P K K Y P G yapılanmasının geleceğini güvence altına almak ve Türkiye'de kendisini meşrulaştırmak için yapıyor ve istiyor. Bu sürecin üzerinden yeni anayasa pazarlığı yapanlar tekrar tekrar seçilmek üzere iktidarlarını uzatmak için terör örgütüyle al ver pazarlığına giriyor. A K P'nin darbe anayasası diye nitelendirdiği seksen iki anayasası bugüne değin tam yirmi bir kez değiştirilmiştir. Anayasanın toplam yüz yetmiş yedi olan maddesinin yüz on üçü değiştirilmiştir. yüz yetmiş yedi maddesinden yüz on üçü değiştirilmiş. Ve geçmişteki A K P hükümetleri anayasada yapmak istedikleri değişiklikler için üç kez referanduma gitmişler. iki bin yedi yılında, iki bin on yılında ve iki bin on yedi yıllarında tam üç kez referanduma giderek anayasada istedikleri değişiklikleri yapmışlardır. Peki, hükümetler tarihinde Adalet ve Kalkınma Partisi üç kez referanduma, halk oylamasına gittiği halde şimdi bu kez neden halk oyundan kaçıyor? Sandıktan niçin kaçıyor? Anayasa değişikliğini niçin halktan kaçırarak mecliste kaptı kaçtı yöntemlerle halledip bitirmek istiyor? Çünkü eski gücünde olmadığını biliyor. Arkasında eski seçmen, halk desteği olmadığını biliyor. Bunu yaparken bu kaptı kaçtı yöntemlerle yeni anayasaya değişikliği yapma yoluna giderken A K P hükümeti ihtiyaç duyduğu dört yüz sayısına ulaşacak olan eksik sandalye sayısını tamamlamak için DEM Parti'yi Cumhur İttifakı'nın içine alıyor. Türkiye terör örgütünden talepte bulunan ülke durumuna düşürülüyor böylece. Evet, Türkiye bebek katilinin yaptığı çağrının narko terör örgütü P K K'nın Türkiye dışındaki yapılanmalarını da bağladığını net olarak açıklamasını terörist başından ister duruma düşürülüyor. Teröristlerin ve terör örgütünün meşru zeminde daha fazla tutulmasından artık vazgeçilmelidir. Çünkü başlattığınız bu müzakerede Türkiye'nin teröristle ve terörizmle olan mücadelesi mevzi kaybediyor, moral üstünlüğünü kaybediyor. Bölücü terör örgütü ise moral depoluyor. Cumhur İttifakı'nın karşı karşıya kaldığı mecburiyete Türkiye, Türk halkı mecbur değil. Değerli Türk medyasının mensupları, son üç gündür Bizleri insanlığımızdan utandıran, insan vicdanını kanatan görüntülere tanık oluyoruz. Suriye'nin Lazkiye ve Tartus şehirlerinde yaşanan sivil katliamları izledikçe insanlığımızdan utanır hale geliyoruz. Oysa Suriye'deki Arap milliyetçisi Baas rejiminin yıkılıp yerine yine Arap milliyetçisi bir dinci kadronun iş başına gelmesiyle birlikte adeta Suriye bütününün tamamında bir otoritenin tesis edildiği Türk kamuoyuna pompalanmıştı ve yeni yönetimin iş başına gelmesi bir fetih olarak sunulmuştu. Hatta Zafer Partisi'ne dönüp artık elinizde bir politika kalmadı çünkü Baas rejimi devrildi. Buradaki Suriyeli geçici sığınmacılar ülkesine dönüyor. Artık sorun olarak muhalefet etmede hangi konuyu işleyeceksiniz diyorlardı. Fakat şimdi görüyoruz ki buradaki Saddam rejiminden kaçıp gelmiş olan geçici sığınmacı, geçici koruma altındaki Suriyelilerin yanına şimdi belki de Suriye'deki nüfusları toplamda üç milyonu bulan Nusayri Araplar eklenebilir. Bu kez de cihatçı, dinci, siyasal İslamcı kadroların uygulamakta olduğu devlet teröründen kaçan Nusayri Araplara Türkiye belki de bu kez kucak açmak zorunda kalacaktır. Bu işin sonu arkası ardı yok. Dünyanın her tarafında çatışmalar var. Hepsine insanlık vicdanı itiraz ediyor. Fakat hepsine tek bir ülkenin kucak açacak olması doğru bir politika değildir diye itiraz ettiğimizde bunları kastediyorduk. Şimdi Suriye'deki otomobilin direksiyonunda bulunan Ahmet El-Şara'nın koltuğunda, yan koltuğunda oturan A K P hükümetinin bürokratlarına, bakanlarına seslenmek istiyoruz. Üzerinde zerre otoriteniz varsa Suriye'de yaşanan bu mezhep temelli katliama itirazlarınızı dile getirin. Bu vicdana sahip olduğunuzu, hatta bazı girişimlerde bulunduğunuzu biliyoruz. Fakat bunu daha kuvvetli, daha sonuç alıcı bir baskı haline getirmelisiniz ve Suriye'deki Nusayri Arapların mezhep temelli bir katliama maruz kalmaması için Türk kamuoyunun desteğinin arkalarında olduğunu sergilemeniz gerekir. Bu A K P hükümetine düşer ve A K P hükümetini tamamlayan bütün kurum ve kuruluşlarına düşer. Ve en başta da A K P hükümetinin kamu kaynaklarından beslediği yayın organlarında, medya organlarında maaşlandırdığı kalemlere, televizyon yorumcularına, köşe yazarlarına düşer. O gazeteler A K P hükümetinin kamu kaynaklarıyla besleniyor ve ayakta duruyor. O gazetelerde köşe tutmuş olan kalemler A K P hükümetinin imkanlarıyla maaşlandırılmış kalemlerdir. Suriye'deki mezhep savaşına, o ateşe benzin dökerek Türkiye'nin, Türk toplumunun huzurunu bozmaya, Türk toplumu içerisinde kimlikler üzerinden ikilik çıkarmaya, ayrışma yaratmaya, Suriye'deki ayrılığı Türkiye'ye taşımaya A K P'nin hiçbir bileşeninin hakkı yoktur. Bu Türkiye'yi bekleyen önemli bir tehlikedir. Çünkü Suriye'de ne yazık ki hem etnik temelli ayrışma ve çatışma potansiyeli vardır ve sürmektedir. Hem de inanç kimlikleri üzerinden mezhep temelli bir ayrışma ve çatışma tehlikesi, olasılığı vardır ve sürmektedir. Bize düşen, Türkiye Cumhuriyeti'nin yurttaşları olarak bize düşen, ülkemizdeki üniter devletin ulus bütünlüğünü sağlayarak, ulus bütünlüğü içerisinde kalarak dışarıdaki sorunları alt kimlikler üzerinden Türkiye'ye taşımamaktır. Gelen haberlerin kötülüğü teyit edilmediği için konunun detayına daha fazla girmeyeceğiz. Fakat anlaşılan bu haftayı Suriye'deki bu sivil katliamları konuşarak götüreceğiz. Bu haftalık değerlendirmemi burada sonlandırmak istiyorum.